bin dört yüz sene önce Medine'de hicretin beşinci senesinde kıtlık ve yokluk baş göstermişti. Müslümanlar bir dilim ekmeğe, tek bir tane hurmaya muhtaç oldukları bir zaman dilimine girmişlerdi. Artık o hale gelmişlerdi ki Müslümanlar açlıktan karınlarına taş bağlıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam da iki taş bağlıyordu. Tam bu hengamede Medine'ye bir haber gelir. Ya Resulullah, bütün inkarcılar, bütün İslam düşmanları birlik oldular. Hatta başka ülkelerden paralı askerler topladılar. Medine'ye ani bir baskı yapıp bütün Müslümanları katledecekler. Allah Resulü Aleyhisselam bu haber karşısında Müslümanları topladı ve istişare yaptı. Ve karar verildi. Medine'nin etrafına hendekler kazılacaktı. Düşman ordusu güçlüydü. Sayıları fazlaydı. Bugünün ifadesiyle atom bombaları, nükleer enerjileri, tankları, topları vardı. Müslümanların sayıları azdı ama Müslümanların imanları vardı. Müslümanların ilahları vardı, Allah'ları vardı. Ve hendek kazılmaya başlandı. Gece gündüz hendekler kazılırken koca bir kayaya rastladılar. Sahabe-i kiram efendilerimiz ne yaptılarsa kayayı kıramadılar. Aleyhisselam'a haber verdiler. Allah Resulü Aleyhisselam balyozu aldı, kayanın karşısına geçti. Bir darbe vurdu, bir kıvılcım çıktı, kayanın bir parçası kırılıverdi. Allah Resulü tekbir getirerek dedi ki, Allahu Ekber, Bizans İmparatorluğu'nun anahtarları bana verildi. Müslümanlar şaşkındı. Allah Resulü ikinci darbeyi vurdu. Kayanın diğer parçası da kırıldı. Allah Resulü yine tekbir getirerek dedi ki, Allahu Ekber, Sasani İmparatorluğu'nun anahtarları bana verildi. Ve üçüncü darbeyi vurunca kaya tuz buz oldu. Bir kıvılcım daha çıktı. Allah Resulü dedi ki, Allahu Ekber, Yemen'in ve Şam'ın anahtarları bana verildi. Müslümanlar anlamışlardı müjdeyi. O günün en süper devletleri, bugünün ifadesiyle Rusya'nın, Amerika'nın, Çin'in, bütün dünya devletlerinin anahtarı Allah Resulüne veriliyordu. O topraklar fethedilecek ve o düşmanlar Müslümanlar karşısında mağlup olacaklardı. Bu müjdeyi anlayan sahabe-i kiram efendilerimiz tekbir getirmeye başladılar. Ama beri yandan münafıklar bu tabloyu görünce gülmeye ve dalga geçmeye başladılar. Siz şunlara bakın, içecek ayranları yok, yiyecek ekmekleri yok, bir tane hurmaya muhtaçlar. Bizans'ın, Sasani'nin Şam topraklarının fethedileceğini söylüyorlar diye dalga geçiyorlardı. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselam Müslümanlara bir hedef, bir rota çizmişti. Bu hedefi anlayan Müslümanlar önce Hendek'te başarılı oldular.
On bin düşman askerini bozguna uğrattılar ve sonra durmak bilmediler. Gece gündüz çalıştılar. Çin'e kadar, Afrika'ya kadar, Anadolu'ya kadar at sürdüler Allah'ın dinini buralara getirmek için. Bu uğurda Ebu Zer radıyallahu anh Afyon'a kadar geldi. Bu uğurda Cerir bin Abdullah Antep'e kadar geldi. Altı sene Karkamış'ta kaldı. Bu uğurda Halid bin Velid ordusuyla beraber Diyarbakır'a geldi. Bu uğurda Ebu Eyyub el-Ensari İstanbul'a kadar geldi. Onların tek bir dertleri vardı. Allah Resulü Aleyhisselam'ın kendilerine çizdiği o hedefe yürümek. Allah'ın dinini hayata hakim kılmak. Vahyi güneşin doğup battığı her yere ulaştırmak. Bunun için yılmadılar, yıkılmadılar, maldan geçtiler, çocuktan geçtiler, servetten geçtiler, uykudan geçtiler, zevklerini elinin tersiyle ittiler. Allah'ın dini her yere hakim olmalı dediler ve başardılar. Ve o emaneti bugün bizim sırtımıza yüklediler. İşte şimdi düşünme vaktidir. Peki biz bu emanete hakkıyla sahip çıkabildik mi? Allah'ın dinini biz de koruyabildik mi? Bu hedef için biz de gayret edebildik mi? Bizden sonraki gelecek olan torunlarımıza, çocuklarımıza bu emaneti bırakabiliyor muyuz? Bunu sorgulamak zorundayız. Bugün maalesef bakıyoruz ki yeni nesil ve Müslümanların çoğu namazı sevmiyorlar. Namazı kılmıyorlar. Orucu terk ediyorlar. Allah'ın kitabını tozlu raflarda bırakıyorlar. bin dört yüz senelik İslam birikimini ellerinin tersiyle itiveriyorlar. Peki bu emaneti biz kime bırakacağız? Çözüm nedir? Çözüm onların yürüdüğü yoldan yürümektir. Biz bu emanete sahip çıkacağız. Biz de vazgeçeceğiz zevklerimizden. Biz de gece gündüz bu miras için alın teri dökeceğiz. Allah'ın vahyine göre bir hayat yaşamak zorundayız. Kur'an ve sünnete göre ve hadislere göre yaşantımızı yeniden dizayn etmek zorundayız. Evlatlarımıza da bunu aşılamak zorundayız. Eğer bunu yapmazsak bize yazık olacak. Bunu yapmazsak bizim çocuklarımıza yazık olacak. Dünyada da ahirette de kaybedeceğiz. Allah hepimizi muhafaza etsin.